Öncelikle hepinize merhaba. Ben Emine Sude İnce. Grup arkadaşlarım Didem Yiğit, Selin Yılmaz, Ruken Kol ile birlikte sizlere bir solunum deneyi hazırladık. Ben bu solunum deneyini sizler için sunacağım. Bu solunum deneyinde herkesin bildiği bir şey kullandık aslında. <laughs> Şişeler ve balonlar. <laughs> Şöyle size anlatalım. Bildiğiniz gibi solunum sistemimiz ağız, yutak, soluk borusu, akciğerler ve akciğerlerin içinde bulunan bronşlardan ve bronşların içinde bulunan alveollerden oluşuyor. Burada bizim aslında çok da bahsedilmeyen gizli bir kahramanımız var, diyafram kası. Biz şimdi yaptığımız bu deneyde diyafram kasının solunum için ne kadar önemli olduğunu size anlatacağız. Elimde görmüş olduğunuz şişe. Bunu nasıl yaptığımızı anlatayım ilk önce. Öncelikle bu bir şişeydi. Şişenin altını kestik. Daha sonra iki tane pipet aldık ve pipetin uçlarına balonlarımızı bantladık. Sonra bu pipetin kapaktan geçebilmesi için kapağa bir delik açtık ve pipeti buradan geçirdik. Ama tabii ki de bu pipeti buradan geçirdiğimiz zaman şişenin içerisinde hava kaçabileceğini düşündüğümüz için altına oyun hamuru yerleştirdik ve bu oyun hamuru hava geçişini engellemiş oldu. Daha sonra altına bir balon gerdik. Bu balon bizim diyafram kasımızı temsil ediyor. İçerisindeki akciğerleri temsil ediyor bu balonlar. Bu da soluk borumuzu temsil ediyor. Şimdi gelelim deneyimizi anlatmaya. Dediğim gibi burası diyafram kasımız, içeridekiler akciğerlerimiz, burası soluk borumuz ve bu dışta gördüğünüz kısım akciğerimizin kafesi. Şimdi diyaframı biz çekmeden önce, yani normal bir durumdayken gördüğünüz gibi akciğerlerimiz sönük bir haldeler. Çünkü içerisinde hava yok. Peki biz diyafram kasını çektiğimiz zaman ne olacak? Akciğerlerimiz şişmeye başlayacak. Şiştiler mi görebiliyor musunuz? Yani ben görüyorum, şiştiler şu an. Peki neden böyle oldu? Çünkü biz diyafram kasını çektiğimiz zaman akciğer kafesimizin içerisindeki hacim ne oldu? Arttı. Çünkü burayı çektik, genişledi içerisi. Ama bu durumda basınç azaldı. Basınç azaldığı için akciğerlerimizin içine hava girişi oldu. Ve bu şekilde biz havayı almış olduk. Bunu şöyle de düşünebiliriz. Bir kabın içerisindeki dengesizliği dengeli hale getirmeye çalışma durumu gibi bir şey yani aslında. Peki biz diyaframı içeri ittirirsek ne olur? Bu durumda akciğerlerimizin içerisindeki hava dışarı çıkar. Neden? Çünkü içerideki hacim azalacaktır ve dolayısıyla basınç artacaktır. Artan basıncı dengeleyebilmek için akciğerlerin içerisindeki hava dışarı çıkacaktır. Kısacası böyle. Hatta size bir örnek vermek istiyorum. Top oynadığınızı düşünün ya da herhangi bir spor yaptığınızı düşünün.
Ya da top oynamak daha mantıklı aslında. Top oynadığınızı düşünün. Burada sizin diyaframınıza bir top geldiği zaman birden iki büklüm olursunuz ve nefes alamamaya başlarsınız. Bu neden olur? Çünkü diyafram kası akciğerlerin genişlemesine engel olduğu için nefes alamazsınız. Yani aslında burada diyafram kası akciğerlerimizin kasılıp gevşemesini sağlayarak bizim soluk alıp vermemize yardımcı oluyor diyebiliriz. Deneyimiz bu kadardı. Bizi dinlediğiniz için, daha doğrusu beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu kadar, teşekkürler.